Evet arkadaşlar, çok uzun bir zaman sonra YouTube'a geri döndüm. FIFA videosu çekeceğim. Hepinize merhaba. Kadrom böyle FIFA'da. Çok iyi bir kadrom var 115 iken. Para yatırmıştım ben. Size video çekecektim ama para yatırdığımda hiçbir şey çıkmadığı için vazgeçtim video çekmeyi. 2000 FC point almıştım. Evet, şimdi sizlerle birlikte karşı atakta FC şampiyonu olmaya çalışacağız. Bu arada sizlerden bir şartım var. Eğer bu videoya 5 like gelip 10 abone gelirse tam 915 lira yatıracağım oyuna. Bunların hepsi sizin sayenizde olacak. Yaparsanız ben de parayı basacağım. Evet, adam 113 gelmiş. Şöyle göstereyim, şurada yazıyor. Ben 115 genim. Başlayalım. Hop şu birinci gol. Hop şu iki. Hop şu 3. Adam da attı bir tane. 3-1 oldu. Hop şu 4. Bu arada arkadaşlar maçların hepsini izletmemi istiyorsanız izletirim ama şimdi sıkılırsınız diye videoyu bir yerde keseceğim ben. Maçı kazanıp kazanmadığımı göstereceğim. Evet, şu an 4-3. 6-3 oldu. Ayak içi plase 7-3 oldu. Böyle orta açtım. Şut. Gol. Aa, gol olmadı. Şimdi gol oldu. 8-3. Bu arada arkadaşlar bunların hepsini ben kendi emeğimle yaptım. Karşı atağı, TKT'yi, teknik direktör modunu hepsini kendi yaptım. Kendi emeğimle yaptım. Yani hiç kimse bana yardım etmedi. Ben kendim yaptım. Aa, gol olmadı. Şöyle kafa olmadı. Heh. Maçı kazandım. Gördüğünüz gibi.
Evet, buradan sonrasını böleceğim. Maç kazanıp kazanmadığımı göstereceğim. Şimdi adamın takımının genini göstereyim size. Bu arada elimi çıtlattım. Yanlış anlamayın. Evet. Adamın geni gösterirsin. Bakalım. Evet, adamdan daha iyiyim. Buradan sonrasını ben oynayayım. Maç kazanıp kazanmadığımı gösteririm. Bekle. Şık geri geldim hemen. 9-7 kazandım maçı. Evet, efsane 1 oldum. Efsane 1'e çıkmıştım. Da üstün seviyede ulaşılmış. Buradan devam edelim. <coughs> Adam yine gelini gösterip gideceğim. Durduracağım. Maç kazanıp kazanmadığımı göstereceğim. Evet. Ve yine adamdan daha iyiyim. Ben şimdi maç kazanıp tekrardan geleceğim. Hoppa, geri geldim. Yine adam yendim. 18. Evet. Başlayalım tekrardan. Bakalım kim daha iyiymiş göreceğiz. Evet, adamdan yine daha iyi. Maçı kazanıp geleyim. Evet, bu sefer bir talihsizlik yaşandı. <laughs> Bir gol farkla kaybettim. Evet. Bu sefer bir maçı size göstereceğim. Nasıl oynadığımı görün. Ve adamla aynı geniz zaten. Evet, iki maç sonra FC şampiyonu olacağım. Evet, adam 115 iken gördüğünüz gibi. Hop, şöyle havadan attım. Gol. 1-1 ama adam da attı. Gervinho attı. Hazard da attı. 2-2 oldu. 3-2. 3-3. Çok çekişmeli gidiyor şu an. Aa, gol atamadım. Adam attı. Offside.
Adam yine karşıladı ya. 5-3 yine kaybettik galiba. Evet. 5-4. Diyorum. Gol 6-5. Hadi. Pas. Abi pas atama ya. Pas atamıyor. Milito, Gervinho vur. Gol. 6-6. Sakin, sakin, sakin. 7-7. Adam benden daha hızlı atak yapıyor. 8-8. Çekişmeli gidiyor. Abi döneceksin, edeceksin, vuracaksın yani. Abi Şenzli'ye bak ya. Şenzi bir daha kurtardı. Vur. Abi kaybettik yine ya. Neyse tamam. FC Efsanevi 2'ye düştük. Neyse tamam. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Geri döndüm YouTube'a. Yani ara vermiştim. Evet, videonun başında hatırlattığım gibi eğer bu videoya 5 like gelip 10 abone gelirse tam 915 lira yatıracağım. Hadi görüşürüz.